Bir düşün. Eğer binalar zamanla duvarlarından hikayelerini birbirlerine aktarabilseydi, şehirler nasıl bir hal alırdı? Her tuğla, her taş, yaşanmışlıkların, sevinçlerin ve hüzünlerin sırlarını saklarken, komşu binaya fısıldayarak geçmişin izlerini paylaşırdı. Eski bir konak, yıkık bir fabrika ile çocuk kahkahalarını, yaslı ağıtları ve devrimlerin ayak seslerini anlatırdı. Bu hikayeler bir binadan diğerine yayıldıkça, şehir adeta yaşayan bir arşive dönüşürdü. Yeni yapılan bir apartman, yüzyıllık bir caminin anlattıklarından ilham alarak kimliğini bulurdu. Belki de binalar, insanların unuttuğu duyguları ve anıları birbirine aktararak kent hafızasını canlı tutardı. Böyle bir dünyada her köşe başı, her dar sokak, tarihin katmanlarını taşıyan birer anlatıcı olurdu. Zaman, duvarlardan akıp geçmişi bugüne taşırken, insanlar da kendi hikayelerini duvarlara bırakıp sonsuz bir döngünün parçası haline gelirdi. Bu sayede şehirler sadece taş ve beton yığınları değil, yaşayan, nefes alan ve geçmişle geleceği birbirine bağlayan canlı varlıklar olurdu. Her bina, kendi sessiz diliyle insanlara geçmişin derinliklerinden seslenirdi.